Oluyor 30 abone ne bir sonraki hedef oluyor 100 abone, like'lar geliyor bana güle güle, aboneler kasıyor Brawl Stars raple. Ege çekiyor videolarım Brawl Stars rap le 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 le. Ege çekiyor videolarım Brawl Stars rap le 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 le. Kupa kasıyor Ege, kupa kasıyor. Bunu hep yapıyor. Hep hep yapıyor. Karakter çıkartınca onu 500 yapıyor. Yor yor yor. Karakter çıkartınca onu 500 yapıyor. Yor yor yor. Oluyor 30 abone ne bir sonraki hedef oluyor 100 abone, like'lar geliyor bana güle güle, aboneler kasıyor Brawl Stars raple. Ege çekiyor videolarım Brawl Stars rap le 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 le. Ege çekiyor videolarım Brawl Stars rap le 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 le. Kupa kasıyor. Bunu hep yapıyor. Hep hep yapıyor. Karakter çıkartınca onu 500 yapıyor. Yor yor yor. Karakter çıkartınca onu 500 yapıyor. Yor yor yor.